Köpük, cesur bir serçe yavrusudur. Arkadaşlarıyla birlikte neşeli bir yaşam sürer. Ancak köpüğün arkadaşları insanlara yaklaşmaktan çekinirken, Köpük bu konuda oldukça cesurdur. İnsanların piknik yaptığı bir sofrada çilek gördüğünde, tereddüt etmeden sofraya yaklaşır ve çilekten bir ısırık alabilir. Aynı şekilde bir kafede oturan insanların simitlerinden de hiç çekinmeden pay almayı çok sever. Köpüğün cesareti arkadaşlarının da dikkatini çeker. Köpük, onlara insanların tehlikeli olmadığını ispat etmek için cesurca insanların yanına gider ve onların yediklerinden bir ısırık alır. Arkadaşları başlangıçta tereddüt etse de köpüğün güvenli olduğunu gördüklerinde onun peşinden gitmeye başlarlar. Zamanla onlar da köpükten cesaret alarak her seferinde onunla birlikte insanların yanına gidip yiyeceklerden pay alırlar. Bir gün Köpük sokaklarda gezinirken kaybolur ve bir ormana doğru yol alır. Ormanda bir tırtıl ile karşılaşır, biraz sohbet ederler ve daha sonra bir kelebek gelir yanına, onunla da arkadaş olur ve bir gün ormandan ayrılıp şehre doğru uçmaya karar verir. Acıkmış ve kaybolmuş bir şekilde dolanırken bir evin balkonuna yakın bir yere konar. Onu fark eden küçük bir kız çocuğu hemen içeri gidip kuş yemi getirir ve köpüğe sunar. Köpük yemleri yer ve ardından arkadaşlarını bulmak için uçup gider. Hemen arkadaşlarını bulur. Onlar yağmurda ıslanmışlardır. Sonra birlikte bir parka giderler ve tüyleri kururken sohbet ederler. Küçük bir kızın ve annesinin onlara bakabileceğini anlatır. Arkadaşları köpüğe güvendikleri için tereddüt etmeden onu takip ederler ve küçük kızla tanışırlar. Küçük kız, Köpük ve arkadaşlarını annesiyle tanıştırır. Kız ve annesi serçelere yem ve su vermekten büyük keyif alır. Küçük kız onların banyo yapmasını izlemeyi de çok sever ve serçelerin evden ayrılmasını hiç istemez. Bunun üzerine kız hemen onlara bir kuş yuvası alır. Artık güvenli ve huzurlu bir yuvası vardır. Yuvanın önünde her zaman Köpük ve arkadaşlarının yemesi için yem ve su bulunur. İstedikleri zaman yiyip içerler ve yuvalarında mutlu bir şekilde yaşarlar.